Yo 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 yo, hepinize selamlar, benim ismim Egecan KIRTAŞ ve bugün sizlerle haftalık Rust rehberi ile sizlerleyiz. Öncelikle videoyu geçmeden önce eğer yaptığım videolar hoşunuza gidiyorsa ve serinin devamını istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız bu videoyu çok ama çok mutlu olurum. Onun dışında açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım, promo kodları olan web sitelerim, Twitch hesabım falan filan var. Bu aralar gene canlı yayınlara aktif bir şekilde başladım, o yüzden uğrayabilirsiniz. Bu arada arkadaki Lego can söküldü, onları geri yapıştıracağım. Fark etmedim zannetmeyin. Ayrıca yüksek ihtimalle bin abone olmadan önce de atacağım son video olacaktır. Şimdi haftalık skinlerimize gelelim. Gördüğünüz üzere burada totalde sekiz tane skinimiz var. Hemen favori kanalım olan Dead German Guy adlı kardeşimden şunların bir oyun içindeki görünüşlerine bakalım. Ondan sonra hep beraber bakalım. Burada zaten yeni serilerimiz var bildiğiniz üzere. Burada Rainbow Pony'nin kilti var, pantolonu var, İskoç eteği var. Ne demek istersiniz diyebilirsiniz. Şahsen oldukça güzel duruyor ve bu arada bu seri düşünden daha fazla tutuldu. Aynı şekilde bunun da ayakkabısı var. Ben zamanında doğru hatırlıyorsam bunun hoodiesiyle pantolonu önermiştim fakat bu kadar büyüyeceklerini zannetmemiştim. Çünkü genellikle bu kadar renkli seriler Rust'ta çok fazla gelmez. Geldikleri zaman da full art full seti çıkmaz fakat full art full setinin çıkması güzel bir şey. Ve şahsen buradaki bottan daha çok kilt'i hafiften de olsa önerebilirim. Ne kadar serinin sonuna doğru gelmiş olsak dahi kilt kilt'tir arkadaşlar ve e, şunu hemen gösterelim mi? Rainbow Pony setinin <clears throat> fiyatları aslında oldukça tatlı ve güzel. Ee, özellikle şuradan bir bakacak olursak, bu arada neonların da fiyatları ne kadar arttığını görebilirsiniz. Gun'ın, Ore'un, Armor'un. Armor bile yirmi liradan çıktı, şu anda arttı. Mats bile hani şu an düşük bir fiyatta olsa dahi okey duruyor. Aa, Rainbow Pony diyelim şuraya bir. Gördüğünüz üzere Rainbow Pony seti oldukça güzel zaten hoodie ile falan bunlar sekiz liradan çıkmış. Oldukça güzel katlandıklarını düşünüyorum. Ve bence e, hala da şey setleri yokken, e, kilt setleri yokken nasıl diyeyim bunların? Aa, metal armor deniliyor. Hani aa, Road Sign'dan yapılan armor serileri yokken görmüş olduğunuz üzere şuradan. Hatta My Pony serisine girelim, olmadığında sizlere şuradan göstereyim. Aa, hala da şu setler daha çıkmamışken nerede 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 nerede? Yapılmadığı için çıkmadığı <laughs> için konuşamadım. Aa, şunlar çıktıkları zaman arkadaşlar yüksek ihtimalle bunların şeylerini de yaparlar. Road sign üst ve altında yaparlar. O zaman bunlar birazcık para edebilir. Şahsen bu konuda ufak bir görüşüm var. Bunların kar ettirtebileceğini ben şahsen düşünüyorum. Aa, ne kadar kar ettirilir, ne kadar iyi bir e, yatırım tavsiyesidir tam o konuda emin değilim. Çünkü serinin dediğim gibi bayağı sonuna geldik fakat botla kilt almak o kadar kötü bir fikir olmayabilir. Klasik olarak Neon zaten Allah'ın emri. Aa, güzel, stone tatlı, her eve stone kutusu koyuyorsunuz zaten. Hani stone kutusu koymayan ev zaten full metal oluyor. Craftlarda stone lazım oluyor. Hani işinize yarayan bir kutu. Hani bu boş kutulardan değil, ondan kaynaklı gene önerebileceğim kutulardan bir tanesi olarak diyebilirim. Burada çok güzel bir kapımız var. Acayip güzel. Tam bana hitap eden bir kapı. Ama sıkıntısı ne biliyor musunuz? Doğru biliyorsam bu şey kapısı değil. Aa, siz söyleyin.
Buradan görebiliyor muyuz? Sheet metal olduğu için favorim olmuyor. Sıkıntısı şu. Sheet metal evet kullanıyorsunuz ama bir son ev derecesinde değil. Hani bu bir H Q dediğimiz uh, high quality metal kapı değil. Ondan kaynaklı sıkıntısı aslında bu diyebiliriz. Kapı çok güzel. Kullanacak olanlara harbiden alın geçin derim. Çünkü çok güzel duruyor kapı. Ama sıkıntısı şu. Bildiğim kadarıyla zaten bunun bir serisi yok. Ek olarak da şey, sheet olduğu için çok tutulmayabilir. Hatta hemen serisinin olup olmadığına tekrardan bakalım. Olduğunu hiç zannetmiyorum. Ama belki yapımcısı yapmayı planlamıştır tarzında. Aynı öyle yok. Hatta yapımcısının profiline girelim hemen hızlıca. Atölye ögeleri diyelim. C S'de bayağı item yapmış arkadaşımız. Aynen öyle. Control Room Door denilen bir şey var. Bir de bunun serisinin devamı Surveillance Room Door denilen bir şey var. Ben bu Surveillance'ın çok gireceğini zannetmiyorum. Şahsen merak edersiniz. Aa, burada bir tane storage yapmış. Artık wood storage çıktığı için bunu çıkarmazlar zaten. Şunun çıkacağını çok zannetmiyorum. Ya şahsen size şunu söyleyeyim. Hafif riske girerim derseniz bence bu alınabilir. Çünkü bana sanki bu adam şunun serisini yapacakmış gibi geliyor. Hani sanki bunların serisi bir tane çıkarttı ya, birkaç tane çıkartacakmış gibime geliyor. Ondan kaynaklı çok da kötü olmayabilir. Tek korkum sheet olması diyebilirim. Zaten karanlıkta görüyorsunuz itemlerin ne kadar güzel durduğunu ve kapı manyak gibi ışıklı mışıklı olmasa dahi ya bana çok hitap eden bir kapı şahsen. Hoşuma giden. Desert Raiders setin Thompson'ı var. Desert Raiders'ın silahları bildiğiniz üzere manyak gibi kar ettirmedi. Zaten tercih edin dememiştim. Şuradan da gösterelim hemen. Desert Raiders yazalım. Aa, şuradan gördüğünüz üzere manyak gibi yüksek fiyatlara ulaşmadı. Sanırsam bir skin daha çıkmış mıydı? Yok, çıkmamış. Bunların fiyatları yavaş yavaş artar gibime geliyor bu arada. İşte boots'un, gloves'un, pantolonun falan filan. Bunların fiyatları yavaş yavaş artar gibime geliyor. Yaz indirimi daha yeni bitti. Hani onlarda zarar ettik mi diye düşünmeyin. Yavaş yavaş artar onlar aa, kullanıldıkça. Nasıl olsa setin devamı hafif hafif de olsa geri devam ediyor. En azından silah versiyonundan bakacak olursak. Ondan kaynaklı kötü değil ama Thompson skin'i alınmasını çok önermiyorum. Burada bu arada size bir önceki Revolver serimde anlattım. Bu serinin devamı gelirse kar ettirme olasılıklı olabilir diye Comics serisinin devamı gelmiş gördüğünüz üzere. Şuradan hatta gösterecek olursak. yirmi liralık bir A R skinimiz var. Beyaz bir A R ve bu şahsen bana hitap eden bir A R. Hatta şuradan serinin devamını gösterelim sizlere. Ay, sadece üç tane çıkardılar ama e, iki tanesi de kabul oldu. Ama hangilerinin kabul olup olmayacağı şu anda belli değil. Ve şu anda ben bir Python'un fiyatına bakmak istiyorum. Ben şahsen bu A R'nin alınabilir olduğunu düşünüyorum. Hani çok fazla şey alınabilir diyorum ve video bir tık uzun olacak fark ettiğiniz üzere. Fakat a, emin olun ki bunun a, Python yazalım şuraya hemen bir.
Lan <laughs> bir saniye. Ya bunu, bunu çıkarlar. Bunun olmama ihtimali gibi bir şey yok. Bu yirmi üç lira şu anda. Python olduğu için ben yirmi üç lira olduğunu düşünüyorum. Şahsen şöyle bir fikrim var. Bu A R'nin artma ihtimali büyük çünkü bu serinin devamı gelecek. Ama A R böyle daha çok bir aa, nasıl denir buna? Hani comics bir aa, çizgi film diyecektim. Çizgi film değil. Dergi, hani ne dergisi olunuyor onlara. Neyse, ismini unuttum. Comics işte arkadaşlar, İngilizcesi. Karikatür dergisi gibi çevirebilirsiniz. Superhero der- dergileri olur ya. Comics'e o işte. Hani ondan kaynaklı güzel duruyor şahsen. yirmi liraya da güzel, hoş bir skin. Arkası olmayan bir A K skin. Onun da dikkatinizi çekmenizi isterim. Onun dışında L R var. L R güzel duruyor ama çok fazla L R skin'i var. Hani Twitch Prime'a bile girip L R'larınızı alabilirsiniz beleş oradan. Her ay yeni Twitch Prime skin'i geliyor bildiğiniz üzere. Hani gerek yok. Bunlara para vermenin hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Zaten aa, şey hiç konuşmuyorum bile bu sniper hakkında. Çünkü kar ettirmiyor. Şu ana kadar hiçbir sniper kar ettirmedi. Gereksiz para, boş para diye düşünüyorum. Onun dışında skinler bunlar. Tekrardan bir bakacak olursak L R'ı önermiyorum. Bu Hunting Rifle'ı önermiyorum. Desert Raider Thompson'ı önermiyorum. Geri kalan beş skin şöyle. Rainbow Pony'den bir şey alınacaksa ben şahsen Pants'in alınabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu Pants kar ettirtebilir. Çünkü a, yüksek ihtimalle gelecekte bunu Road Sign kafalık ve zırhında yaparlar. O sırada bir Pants kar ettirir. Whiteout mantığında düşünün. Bir beş on lira bundan kar edebilirsiniz. Hani en minimum olarak bakacak olursak. Bu Control Room bir tık riskli. İmkansız değildir ama ben bir tık riskli olduğunu düşünüyorum. Aa, kar ettirmese ben oyun içinde kullanırım dersiniz. Alabilirsiniz. Comics'e Air'ın ben şahsen kar ettirtebileceğini düşünüyorum. Beyaz çok fazla bir A K skin'i yok. Aa, tek sıkıntısı şu. Rust'lar, aa, Rust fanları ne kadar sevdi, buna ne kadar abanacaklar. Eğer bu güzel satılmışsa, hatta hemen şuradan bakalım. Çok satanların içerisinde bu bundan kaynaklı bir kar ettirtme ihtimali olabilir. Çünkü insanlar bunu sevmiş olabilir. Aa, ek olarak zaten Neon Allah'ın emri. Hani neon almayanlarda ben bir şeyler görüyorum artık. Hani neon alınır aa, diye düşünebilirsiniz. Ben şahsen bu haftadan hala daha tam ne alacağımı düşünmüyorum ama şu dört item arasında gidip geliyorum kesinlikle. Bu dört itemden birer adet alsam mı diye düşünmüyor değilim. Şimdilik bir tane Neon Storage şey alacağım aa, göstermek adına. Aa, Neon Stone Storage alacağım. Geri kalanlar fena durmuyor. Klasik olarak hani aa, dediğim gibi A R Control Room aa, kapı ve kilit hakkındaki görüşlerimi gösterdim zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir tık uzun bir video oldu, kusuruma bakmayın. Çünkü böyle daha ayrıntılı bakılabilecek fazla item olduğu için daha fazla şeye bakmak istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.